Mutfaktaki birkaç sıradan ürünün kalbinizin ömrünü kelimenin tam anlamıyla uzatabileceğini söylesem ne dersiniz? Üstelik bunlar okyanus ötesinden gelmiş egzotik süper gıdalar değil, oldukça ulaşılabilir ve tanıdık şeyler. Bu videoda özellikle ileri yaşlarda kalp sağlığı için en önemli olan sekiz harika ürünü bulacaksınız. Bu listeye kimlerin girdiğine, kimlerin girmediğine çok şaşıracaksınız. Kalp arabadaki motor gibidir. Yıllar geçtikçe özel bakım ister. altmış yaşından sonra damarlar daha az esnekleşir. Tansiyon daha kaprisli hale gelir ve riskler artar. Ama iyi haber şu, beslenme sadece ne lezzetli demek değildir. Aynı zamanda sizin kişisel eczanenizdir. Hem de yan etkisiz, enerji ve iyi hissetme bonusuyla birlikte. Avokado, iyileştiren yağ. Yağ kelimesi geçtiğinde birçoğumuzun alarm düğmesi çalar. Yağ demek zararlı demek, kilo aldırır, kolesterol fırlar, işte tam da burası ilginçleşiyor. Avokado bir yağdır ama korkulması gereken türden değil. Tekli doymamış yağlar açısından zengindir, bunlar tam tersine kötü kolesterol, yani L D L seviyesini düşürmeye yardımcı olur. Ve aynı zamanda iyi kolesterolü, yani H D L'yi yükseltir. Bu da daha temiz damarlar ve kalp kriziyle inme riskinin azalması için doğrudan bir yoldur. Hepsi bu kadar değil. Avokado potasyum içerir. Evet, muzdan bile daha fazla. Potasyum ise tansiyonu normalleştirmeye yardımcı olur. Bu da özellikle altmış yaş sonrası için çok önemlidir. Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Salataya yarım avokado ekleyin. Tam buğday tost ekmeğinin üzerine sürün. Guacamole yapın. Lezzetli, faydalı ve bu arada oldukça popüler. Unutmamak önemli. Avokado yüksek kalorili bir meyvedir. Bu yüzden burada azı karar prensibi geçerlidir. Günde bir yarım fayda sağlamak için fazlasıyla yeterli. Ve evet, hiçbir termal işlem görmemeli. Avokado en iyisi çiğ olarak yenir, böylece faydasının maksimumunu korur. Efsane mi, gerçek mi? Bazıları hala avokadonun sadece deniz aşırı moda bir şey olduğunu düşünüyor. Aslında etkinliği ciddi bilimsel araştırmalarla kanıtlanmıştır. Yani bu pazarlama değil, bilimdir. Yulaf ezmesi tansiyonu kontrol altında tutan kahvaltı. Eğer kahvaltıların süper kahramanı diye bir unvan olsaydı yulaf ezmesi bunu gururla taşırdı. Sadece doyurucu olduğu için değil, aynı zamanda kalbe gerçek bir özen gösterdiği için. Bunun nedeni yulaf ezmesinin çözünür lif açısından zengin olmasıdır. Özellikle beta glukanlar. Bu maddeler sünger gibi davranır.
Bağırsaklardaki kolesterolü kelimenin tam anlamıyla emer ve vücuttan atar. Daha az kolesterol demek, daha temiz damarlar demek. Hepsi bu kadar basit. Ama yulaf ezmesi burada durmuyor. Kan şekeri seviyesini dengelemeye yardımcı olur. Bu da özellikle ileri yaşlarda sık görülen tip iki diyabet için çok önemlidir. Çünkü kan şekerindeki ani yükselişler de kalbi olumsuz etkiler. Buna bir faydalı özellik daha ekleyin. Tansiyonu düşürme. Araştırmalar düzenli yulaf ezmesi tüketiminin arteriyel tansiyonu nazikçe ama istikrarlı bir şekilde düşürebileceğini gösteriyor. Hem de hiçbir ilaç kullanmadan. Nasıl diyete dahil edilir? Çok basit. Kahvaltıda bir kase yulaf lapası. Ama aromalı hazır yulaf değil, tam tahıllı, tercihen su veya bitkisel süt ile pişirilmiş. Lezzet için biraz orman meyvesi veya kuru yemiş ekleyin ve kalbiniz teşekkürler diyecektir. İpucu: akşamdan yulafı soğuk suda veya yoğurtta bekletebilirsiniz. Popüler ve faydalı gece yulafını elde edersiniz. Bir efsane de şudur. Yulaf ezmesi sıkıcıdır. Damarların sağlığı, daha az inme riski ve tüm gün enerji dolu olmak sıkıcı mıdır? İşte bu doğru değil. Kuru yemişler, avucunuzdaki mini eczane, küçük, lezzetli ve göründüğü gibi son derece faydalı. Kuru yemişler daha lezzetli ve yan etkisiz, kompakt bir doğal takviye gibidir. En önemlisiyle başlayalım. Omega üç yağ asitleri. Özellikle ceviz bunlardan zengindir. Omega üç, damarlardaki iltihabı azaltmaya, kan pıhtısı oluşma riskini düşürmeye ve kalp ritmini iyileştirmeye yardımcı olur. Ama hepsi bu kadar değil. Kuru yemişler magnezyumla doludur. Bu da damarların genişlemesine ve tansiyonun dengelenmesine yardımcı olur. Ayrıca kalbi erken yıpranmaya karşı koruyan antioksidanlar da içerirler. Ve en ilginç yanı kalorili olmalarına rağmen akıllıca yenirse kilo alımına neden olmazlar. Bunun nedeni iyi doyurmaları ve şeker seviyesini dengelemeleridir. Bu da dolaylı olarak yine kalp için fayda sağlar. Ne kadar kuru yemiş lazım? Günde sadece bir avuç, yaklaşık otuz gram. Bu ceviz, badem, fındık veya Antep fıstığı karışımı olabilir. Önemli olan kızarmış veya tuzlu olmamasıdır. Nasıl diyete dahil edilir? Çok basit. Lapaya, yoğurda, salataya ekleyin. Veya atıştırmalık olarak yiyin, lezzetli, faydalı ve şekersiz. Efsaneyi yıkalım. Kuru yemişler çok yağlıdır. Hayır. Bu size karşı değil, sizin için çalışan doğru yağdır. Orman meyveleri iltihaba karşı doğal kalkan, tatlının ilaç olabileceğini kim düşünürdü? Orman meyveleri tam da bu durum. Küçük, parlak ve sulu, vücudun içinde özellikle kalp için büyük işler başarırlar. Orman meyvelerinin ana süper gücü antosiyaninler. Bunlar meyvelere o zengin rengi mavi, mor, Kırmızı veren güçlü antioksidanlardır. Ama sadece rengiyle değil. Antosiyaninler damar duvarlarını güçlendirir, kan dolaşımını iyileştirir ve iltihabı azaltır. Özellikle faydalı olanlar: Yaban mersini oksidatif strese karşı korumada şampiyon, çilek tansiyonu düşürmeye yardımcı olur. Kızılcık doğal antiseptik ve damar temizleyicisi. Ve önemlisi, orman meyveleri diğer meyvelere kıyasla az şeker içerir. Bu yüzden diyabet hastaları bile makul miktarda yiyebilir. Örnek, sabahları lapaya, smoothie'ye veya sadece öylece bir bardak taze veya dondurulmuş orman meyvesi. Evet, dondurulmuşlar bile faydasının neredeyse tamamını korur. Ve şimdi efsaneyi yıkalım. Taze orman meyveleri sadece yazın bulunur. Hayır, dondurulmuş orman meyveleri yıl boyunca harika bir alternatiftir. Faydalı, kullanışlı ve o kadar pahalı değil baklagiller. Sadece vejetaryenler için değil. Eğer hala fasulye, mercimek veya nohutun sıkıcı olduğunu ve sadece et yemeyenler için olduğunu düşünüyorsanız, sizi şaşırtmama izin verin. Baklagiller, özellikle ileri yaşlarda kalp sağlığı için gerçek bir hazine. Öncelikle vücudun kendini onarmasına ve kasları korumasına yardımcı olan bitkisel protein içerirler. Tıpkı kırmızı ette olduğu gibi vücudu yağlarla aşırı yüklemeden. Sağlıklı kaslar, bu aynı zamanda kalp kası demektir. İkinci olarak lif. Baklagiller kelimenin tam anlamıyla lifle doludur. Lif ise fazla kolesterolü atmaya yardımcı olur, sağlıklı kan şekeri seviyesini destekler ve sindirimi iyileştirir. Bu da doğrudan damarların genel durumunu etkiler. Ayrıca baklagillerde bol miktarda potasyum ve magnezyum bulunur. Bu da sağlıklı tansiyon ve sinir sisteminin direnci için destektir. Nasıl yenir? Garnitür olarak güveçte mercimek, nohutlu salata, fasulye çorbası, hatta sıradan konserve fasulye bile eğer tuz ve şekersizse sağlığa doğru bir adımdır. Efsane. Baklagiller şişkinlik ve ağırlık yapar. Eğer onları yavaş yavaş diyete dahil eder ve önceden ıslatırsanız hiçbir rahatsızlık olmaz. Ama bunun yerine hafiflik, enerji ve memnun bir kalp olur. Zeytinyağı kalp için sıvı altın. İlk bakışta sadece yağ. Ama derine inince anlaşılıyor, zeytinyağı damarlar için gerçek bir iksirdir. Ona sıvı altın denmesi boşuna değil. Her şey bileşiminde gizli. Soğuk sıkım zeytinyağı kötü kolesterolü yani L D L'yi düşürmeye ve iyiyi yani H D L'yi yükseltmeye yardımcı olan tekli doymamış yağlar açısından zengindir. Bu da bildiğiniz gibi daha az plak, daha temiz damarlar, daha düşük kalp krizi riski demektir. Ama hepsi bu kadar değil. Zeytinyağı güçlü anti-inflamatuar etkisi olan doğal bileşikler, polifenoller içerir. Damarların yaşlanmasıyla savaşmaya ve hatta kalp hücrelerini hasardan korumaya yardımcı olurlar. Nasıl tüketilir?
Salatalara, hazır yemeklere ekleyin, sebzelerin üzerine gezdirin. Önemlisi kızartmayın. Yüksek sıcaklık faydalı maddeleri yok eder. Oran günde bir iki yemek kaşığı kalp ve damar sistemi için şimdiden mükemmel bir destektir. Efsane. Yağ yağlıdır, yani zararlıdır. Hayır, eğer yağ doğruysa. Zeytinyağı zarar verenlerden değil, iyileştirenlerdendir. Önemlisi aşırıya kaçmamak ve sızma yani ekstra virgin ilk soğuk sıkımı seçmek. Somon kalple dost balık. Eğer kalp konuşabilseydi akşam yemeği için herhalde somon sipariş ederdi. Neden? Çünkü omega üç yağ asitlerinin en iyi kaynaklarından biridir. İltihabı azaltan, kalp ritmini dengeleyen ve kan pıhtısı oluşma riskini düşürenler. Omega üç özellikle ileri yaşlarda önemlidir. Yaşla birlikte damarlar daha kırılgan, kan ise daha yoğun hale gelir. İşte tam burada omega üç yardıma koşar, kanın akışkanlığını iyileştirir ve kalbi aşırı yüklenmeden korur. Somon ayrıca kalp ve bağışıklık sistemini korumaya yardımcı olan D vitamini ve selenyum içerir. Balıktaki protein de kolay sindirilebilir. Bazı et alternatiflerindeki gibi ağırlık ve yağ olmadan ne kadar lazım? Haftada iki üç porsiyon yağlı balık. Bu şimdiden belirgin bir faydadır. Fırında pişirmek, buharda veya folyoda pişirmek birçok seçenek var. Önemli. Yağda kızartılmış balık seçenek değil. Biz sağlık için buradayız, pane omletler için değil. Efsane. Somon pahalıdır. Evet, tazesi pahalı olabilir. Ama harika bir alternatif. Dondurulmuş biftekler veya kendi suyunda konservelerdir. Önemlisi fazladan tuz ve yağ olmamasına dikkat edin. Bitter çikolata, evet yanlış duymadınız. Bazen kalp tatlı ister. Ve biliyor musunuz, bazen bunu yapmaya tamamen hakkı vardır. Eğer gerçek bitter çikolatadan bahsediyorsak. Buradaki anahtar flavonoidler. Bunlar kan damarlarını genişleten, kan akışını iyileştiren ve tansiyonu düşüren güçlü bitkisel bileşiklerdir. Ayrıca iltihapla savaşır ve damarları oksidatif stresten korurlar. Ama dikkat! Bu kakao oranı yüzde yetmiş ve üzeri olan çikolatalar için geçerlidir. Sütlü çikolata veya karamelli bar, bunlar sadece tatlıdır, fayda değil. Fayda küçük miktarda bile başlar, günde sadece yirmi otuz gram. Bu kelimenin tam anlamıyla birkaç dilim. Daha fazlası fazladan şeker ve kalori demektir. Ve burada kalp der ki dikkat et. Bu arada bitter çikolata stres hormonu kortizol seviyesini düşürmeye de yardımcı olur. Kronik stres ise kalbin gizli düşmanlarından biridir. Son bir efsane, çikolata zararlı bir tatlıdır. Evet, eğer süpermarketteki şekerli bardan bahsediyorsak.
Ama gerçek bitter çikolata, ölçüyü bilirseniz zarar verenden çok ilaç gibidir. Basit bir ritüel. Öğle yemeğinden sonra veya çayla birlikte bir parça iyi çikolata. Hem faydalı hem de keyifli. İşte sihrin başladığı yer. Bu ürünlerin birleşimi sadece faydalı demek değil. Bu bir strateji. Kahvaltıda yulaf ezmesi, salatada avokado ve kuru yemiş, akşam yemeğinde balık ve tatlıda orman meyveleri. Ve siz sadece yemek yemiyorsunuz, her gün kendinizi iyileştiriyorsunuz. Hem de hap kullanmadan. Ve evet, çikolata da ölçüyü bilirseniz ilaçtır. Kalbimiz haftanın yedi günü yirmi dört saat aralıksız çalışıyor. Belki de artık ona aynı özenle bakmaya başlama zamanıdır. Sonuna kadar bizimle olduğunuz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu ürünlerden hangisini diyetinize zaten eklediniz? Veya belki de kalbiniz için kendi gizli ürününüz var, paylaşın. Birinin hayatını kurtarabilir.